Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 24 Mayıs Pazar günü, Ramazan Bayramı'nın ilk gündeyiz. Akşam 10 saatleri, sabah saatlerinde bir video atmıştım arkadaşlar size. O videodan sonra biraz moralimiz bozuldu ama daha öncesi gelen haberden dolayı. Neydi o haber arkadaşlar? Sabah saatlerinde resmi gazetede yayınlanan bir haber vardı vergiyle alakalı. Ne vergisi arkadaşlar? Döviz ve altına %1 vergi getirilmesi kararlaştırıldı. 5 kat artırıldı. Zaten bildiğiniz gibi binde 2 bir vergi alınıyordu. Altında cuma günüydü yanlış hatırlamıyorsam vergi getirilmişti. Dolarda zaten geçen seneden beri binde 2 bir vergi alınıyordu. Şu an ikisine beraber birden %1 vergi alınacak. Bonolara da %10'dan 15'e çıkarıldı. Eğer detaylı bilgi istiyorsanız arkadaşlar bugün sabah saatlerinde attığım, 7 saat önce attığım videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma girip flash döviz ve altına 5 kat vergi diye konu başlığıyla girip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ancak yine de biz arkadaşların herkesin morali bozuldu biliyorum. Alsat yapamayacağız. Bundan sonra ne yapabiliriz diye düşünüyorsunuz biliyorum. Bundan sonra daha uzun vadeli teknik analizde daha çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Sizden gelen talepler de o yönde bence. Dolayısıyla teknik analizleri bitirmeyeceğim arkadaşlar. Kanalımda da bir anket yaptım. Devam edeyim etmeyeyim diye. Çoğu arkadaş %90 teknik analizleri devam edelim diye karar verdi. Hatta eğitim seti yapıyorum. Belki biliyorsunuzdur. Bunu kim satın almayı düşünür diye bir anket yapmıştım. %50 civarında, %30 civarında düşünüyor. %30 civarında da bir kararsız var. Yani benim takip eden kişilerin yarısı da eğitim setimi almaya düşündüğünü düşünüyorum. İleride de bunu yapabilirim arkadaşlar. Çünkü uzun vadeli analizde teknik analiz daha çok lazım olacak. Hatta temel analizde öğrenmeniz gerekecek diye düşünüyorum. Çünkü şirket rasyoları eğer borsaya da özellikle girilirse bu durumda şirketleri iyi analiz etmeniz lazım. Hem teknik açıdan hem de daha öncesinde temel açıdan şirket rasyolarını temel analiz yaparak öğrenmeniz gerekiyor. Buna ihtiyaç olursa ayrıca düşüneceğiz ama şu an teknik analiz setimi hazırlıyorum. İleriki günlerde bir tanıtım yapacağım, duyuru yapacağım. Onu konuşuruz. Şimdi size çok vaktinizi almadan arkadaşlar altın orta vadeli ve uzun vadeli analizine başlıyoruz arkadaşlar. Altın ve uzun ve orta vadeli ne demek arkadaşlar? Aylık ve haftalık bazda irdeleyeceğiz. Zaten bunu zaman zaman yapıyorduk. Şu an biraz daha ciddi yapacağız. Yine günlüğe de bir göz atacağız arkadaşlar ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Ons altından başlayalım.
Ons altında aylık durumdan başlayalım ilk olarak son haftalar için. Şimdi aylık bazda baktığımda arkadaşlar 1666 üzerinde kaldıkça herhangi bir sorun gözükmüyor. Hedefine yukarı doğru devam etmesine bekliyorum. İlk olarak nereye gidebilir derseniz arkadaşlar uzun vadede ilk olarak şurayı hedefleyecektir. Burası neresi arkadaşlar? Zaten size bir bayrak formasyondan bahsediyordum günlükte. Tekrar orayı hatırlatırız. Kısacası 1800'lere doğru bir hareketin söz konusu olduğunu ben düşünüyorum. Bu ay için 1664 gelecek ayda aynı şekilde geçmiş aydan hesaplarsak 1613, 50 dolar daha koyarsak bunun üzerine 1715 üzerinde kaldığımız sürece Haziran ayından da dolayısıyla bizim yükselişimiz devam edecek ve 1900'leri hedefleyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü diğer göstergelere de baktığımda herhangi bir dönüş yok. Kısa ve uzun vadeli SO RSI yukarıda, RSI aşırı alım bölgesinde dikkatli olmak gerekiyor ama bir dönüş yok. Dolayısıyla o uzun vadede aylık bazda halen yükselişin devam ettiğini, uzun vadede ilk hedefin 1800 lira olduğunu, hatta bu haftalık da olabilir. Şimdi onu inceleyeceğiz, haftalıkta mı aylıkta mı? Dolayısıyla aylık bazda yükseliş devam ediyor. Ne zamandan beri devam ediyor arkadaşlar? 1200'lerden beri devam ediyor aslında. Yani uzun vadeli alım yapan arkadaşlar, 1250'lerden alım yapan arkadaşlar şu an 1750'lere kadar 500 dolar kazandı. Yani nereyi kazandı arkadaşlar? Şu bölgeyi karını elde etmiş oldu. Bakın burası uzun vadeli yatırım burada başlar. Al sinyali burada gelir ve buralara kadar, hatta hedef şuralardır arkadaşlar. Buraya kadar beklersiniz. Hiç bu aralara bakmazsınız. Hiç. Şurada düşmüş çıkmış düşmüş çıkmış düşmüş çıkmış. Umurunuzda olmaz. Burada ne kadar süre arkadaşlar burası? Al sinyalin geldiği ben şeyi de size ben daha önce incelemiştim. 1250'lerden gelmiş. 2018'in burası 12. ay oluyor. Yani 2019 başında 1250 dolardan alan bir arkadaş 1750 dolardan, hadi 1800 de demeyelim, 1750 bölü 1250 %40 kar etmiş arkadaşlar dolar bazında. Bir de bu dolar bazında altından %40 kar etmiş. Buna bir de %40'a %40 da bir dolardan kar ettiğini düşünelim arkadaşlar. Yani %100 kar etmiş oldu bu arkadaş. %96, %100 diyelim biz buna. Yani uzun vadeli yatırımda durum bu arkadaşlar. Eğer doğru zamanda doğru yerde yatırım yapıp ve doğru yerde de satıyorsanız çok ciddi karlar elde ediyorsunuz ve bir sene boyunca kafanızı hiçbir şeye yormuyorsunuz. Güzelliği bu.
Al sat, günlük al satlarla uğraşmıyorsunuz. Trade yapmıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar vergi dolayısıyla yatırım yapmakta zorlanıyorsanız kendinizi bu alana yöneltmeniz gerekiyor. Ancak bunun ilk koşulu özellikle borsa dışındaki enstrümanlarda teknik analiz öğrenmeniz %100 gerekli. Hatta %1 milyon gerekli. Çünkü siz burada alım yaparsanız, örneğin burada yaparsanız alımı, bu düşüşü yaşarsanız her şeyden soğursunuz arkadaşlar. Burada 1750 ve 1100. Paranız 1 milyar 700 iken 1 milyar 100'e düştüğü zaman siz dünyada kaybetmiş kadar üzülüyorsunuz, biliyorum. Herkes aynı şeyi yaşıyor. Dolayısıyla doğru yerde örneğin burada alacaksınız ve burada satacaksınız. Bunun için de teknik analiz öğrenmeniz %1 milyon şart. Sadece teknik analizi öğrenmeniz yetmeyecek arkadaşlar. Benden veya başka birinden teknik analizi öğrendiniz diyelim. Bunu uygulayıp tecrübe edinmediğiniz sürece size herhangi bir fayda sağlamayacak. Dolayısıyla ilk aşamada yapacağınız hareketler, işlemler diyelim. Bunlar ufak miktarda olmalı, göze alabileceğiniz, riske girmeyeceğiniz veya sizi strese sokmayacak miktarlar olmalı. Örneğin 100.000 TL'niz varsa 10.000 TL'li girersiniz arkadaşlar, kendinizi denersiniz. Nasıl BES hesabına yatırıyorsunuz bireysel emeklilik sistemine. Ondan sonra parayı düşünmüyorsunuz. Onun gibi yaparsınız. 10.000 liraya koyarsınız. Al sinyalin geldiği nokta örneğin şurası diyelim. Burada alırsınız. Daha sonra ki düşüş gelene kadar, sat sinyali gelene kadar bakmazsınız arkadaşlar. Sadece aylık bazda bakarsınız. Ayda 2 kere bakarsınız ya da haftada bir kere bakarsınız. Aa tamam devam ediyor yükselişe dersiniz. Riske edeceğiniz yerlerde devam edersiniz. Etmeyeceğiniz yerde kar satışı yaparsınız. Tamam bırakırsınız. Sonra daha ucuzdan daha, daha çok toplarsınız veya maliyetinizi düşürürsünüz. Böyle böyle planlar oluşturabilirsiniz kendinize. Ancak bu sayede teknik analizi uygulamaya döktüğünüz durumda size bir fayda sağlar teknik analiz. Teknik analiz ben öğrendim tamam ama uygulamaya koyamıyorsanız hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Bunu işlem yaparak ufak ufak kendinizi geliştirerek oluşturabilirsiniz. Teknik analizi öğrenip kullanmak için. Dolayısıyla bu şeye benziyor. Ben kimya dersinde kimya öğrendim ama hiçbir laboratuvara gidip deney yapmadım. Kağıt üzerinde biliyorum ama uygulamaya gelince, deney yap deyince yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden pratik de önemli. Şimdi arkadaşlar haftalık baza geçelim. Şimdi bu aylık bazdaydı. Aylık bazda dediğim gibi özetle yukarı doğru gidiş devam ediyor. 1800'lerin ilk hedefi olduğunu söyleyebiliriz. Bir de Fibonacci çizelim arkadaşlar. Bizim 1920'den 1040'lara kadar düşen bir kanalımız vardı. Oraya tuttuğumda arkadaşlar evet 1735 0.786 Fibonacci noktası. Biz arkadaşlar beni takip edenler biliyordur. Bu hafta sürekli 1735, 1740, 1738, 30, 50 sürekli gidip gidip geliyoruz arkadaşlar. Bu haftaki kapanış kaç olmuş arkadaşlar görüyor musunuz? 1736. Yani tam sınırdan kapatmışız. Yani bunun üstü Fibonacci açısından 1925'lere doğru önünün açık olduğunu gösteriyor. Tabi burada önceki tepelerde illaki direnç gösterecektir. Yani orası da 1800'ler oluyor arkadaşlar. Günlük bazda da bu hedef. Bunu yeri gelince tekrar anlatacağım. Aylık bazda da ilk direnç önceki tepeler olması sebebiyle bunları teknik analiz eğitiminde anlatacağız. Nerenin ne direnç olduğunu ileriki günlerde. Şimdi arkadaşlar haftalık baza geçtiğimde burada biraz daha farklı bir durum var. Burada yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Ne zamandan beri? 1550, 1580, 1550 civarından beri al sinyalimiz gelmiş arkadaşlar bizim. Ne zaman gelmiş? Onu da bir göstereyim size. Ne zaman? 3. ay arkadaşlar. Mart ayında bizim al sinyalimiz gelmiş ve yükselişte devam ediyoruz. 1550'den şuradan arkadaşlar, şuradan buraya kadar yani 200 dolarlık bir karımız var arkadaşlar. Bu da orta vadeli analizle yaptığımız kar. 200 dolar ne demek arkadaşlar? 1000 dolarlık yani 1500 dolarlık bir altın alsanız, bunu Türk lirasına çevirelim. Diyelim ki dolar o zaman 6 lira arkadaşlar. 9000 lira yatırdınız. 200 dolar kar ettiniz. 200 dolar çarpı şöyle yapalım, kafanız karışmasın. Yatırdığınız para 1500 çarpı 6, 9000 lira yatırdınız. 1750'ye çıktı arkadaşlar. 1736 diyelim hatta tam bugünkü değeri. Ve dolar şu an 7 lira diyelim kabaca. 12.152 lira. Ne kadar yatırmıştınız arkadaşlar? 9000 TL. Ve 3000 lira kar ettiniz. Bunu da ana paranızı oranladık. %35 gibi bir kar ettiniz. Bu da arkadaşlar haftalık bazda Mart ayında alım yaptınız. Al sinyali geldi teknik analizde ve şu an Haziran ayına bile gelmedik. 2,5-3 ayda arkadaşlar %35 kar ettiniz. %35 kar nerede var? Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Ticari işlerde bile bazı işlerde %25'tir. İyi karlı şirketlerde, sektörlerde. Çoğu araba firmaları %5'le kar eder. Bakkallar %10'la net karı benim bildiğim kadarıyla. Yani %35 çok iyi bir kardır ve 3 ayda. Bu bakkalların bahsettiğim karları seneliktir. Siz burada 3 ayda elde ettiniz. Dolayısıyla aslında uzun vade, orta vade günlük al-sattan çok daha karlı. Ancak İrade istiyor birincisi, beklemek istiyor ve teknik analiz istiyor. Hatta temel analiz de gerektirebilir. Doğru yerden almak için. Bunların olursa doğru zamanda alıp doğru zamanda satarsanız ve gereken sabrı gösterirseniz ve gerektiği yerde karı gördüm deyip ben buradan artık satacağım diye irade gösterirseniz çok güzel karlar elde edersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Lafı uzatmadan arkadaşlar, haftalık bazda halen al sinyali devam ediyor. 1560-70'lerden gelen al sinyali devam ediyor. Ta ki 1722'nin altında kapanış yapmadığım sürece arkadaşlar. 1722'nin altında kapanış yapmadığım sürece biz yine 1798, yani 1800 diyelim ona kabaca, 1800 hedeflerini yoklarız. Oraya doğru hareket ederiz. Şu an için bir kar satışı var. Ons bazından bahsediyorum arkadaşlar. Kafanız grama gitmesin. Biz altında yükselişteyiz ama şu an dolar bazında onstan bahsediyorum. Dolarda ne olacağını bilemiyoruz grama etkilediği için. Onu ayrıca konuşuruz. Zaten dolar uzun vadeli analiz de yapıyorum. Ben kendi sayfamda onu da izleyebilirsiniz. Şimdi konuya dönelim arkadaşlar. Muhtemelen bir kırmızı mum açmışız arkadaşlar. Muhtemelen gelecek hafta şöyle bir mavi ortalamayı gözüme kesiyorum. 1730'lar gözüküyor. Dolayısıyla 1730'lar bizim için kritik olacak. 1730'ların üzerinde kapanış yaptığımız sürece 1800 hedefleri devam edecek. Ancak onun altında kalırsak arkadaşlar ciddi bir düşüş olabilir. O durumda ilk aşamada 1680'ler ya da şöyle yapalım arkadaşlar, ortalamaya yakın bir şey çıkacaktır ama Fibonacci çizelim. Evet, 1690'lar bizi bekleyecek arkadaşlar. Eğer 1730'ların kabaca altında haftaya kapanış yaparsak onu haftaya tekrar analiz yapmamız lazım arkadaşlar. Onu tekrar sizlerle paylaşırım günü geldiğinde. Ancak şu an 1690'a bir düşüş olabilir eğer 1730'un altında kapanış yaparsa. Bu hafta için 1722 bu seviye ama bu hafta bitti. Gelecek hafta farklı bakmam lazım. Dolayısıyla yükseliş devam ediyor haftalık bazda. Olumsuz görünüm yok. Aylık bazda da dediğim gibi olumsuzluk yok. Aylık bazda kritik seviye neydi arkadaşlar? Onu hatırlatayım size. Bu ay için 1664, haftalıkta 1722. Günlük bazda da bakalım arkadaşlar ama öncesinde bir sinyallere de bakmak istiyorum. İndikatörleri pardon. İndikatörlere baktığımda bir geri dönüş olmuş kısa vadeli Sto RSI'da. Ancak bunun yukarı doğru gittiğini görüyorum. Bu yüzden 1736 oldukça kritik burada. 1740'ların üstünde kapanış yaparsak ben 1800 hareketinin hızla geleceğini düşünüyorum.
Uzun vadeli Sto RSI ise o da yukarı doğru gitmekte. RSI yatay bir seyirde. RSI yukarı doğru 70 bandına test edip aşağı gelebilir. Onu o zaman değerlendireceğiz veya yukarı kırabilir. Ancak şu an hafif de olsa bir yukarı doğru bir hareket var RSI'da. Dolayısıyla gelecek hafta ons açısından önemli. Onu gösteriyor bize bu grafik. Yukarıda dediğim gibi 1800 var, aşağıda da 1690. Günlük bazda arkadaşlar çoğu gün ben analiz yapıyorum ama bundan sonra ne kadar yaparız sizden gelen taleplere bağlı yorum olarak yazabilirsiniz. Eğer ihtiyacınız oluyorsa günlük bazda da onun da analizini yapacağız arkadaşlar. Altın olsun, dolar olsun veya diğer emtialar. En son ben ne demiştim arkadaşlar? 1738 üzerinde kapanış olmazsa al sinyali gelmez demiştim. Şu an için al sinyali gelmedi. Hatırlayanlar bilir arkadaşlar, 1740 41 civarından sat sinyali gelmişti hatırladığım kadarıyla. Şu an çok, çok iyi hatırlayamadım değeri. Aşağıda 1727 desteğimiz vardı. Daha onun da aşağısına geldi. 1717'yi test etti ama 1727 üzerinde kapattığımız için yukarı doğru bir hareket oldu ve 1737'leri test ettik. Ancak çok çok kritik bir noktada kapanış oldu. Dolayısıyla günlükte de pazartesi salı günü belirleyici olacaktır diye düşünüyorum haftanın genelinde. Pazartesi salı o yüzden bizde kapalı ama sert hareketler olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Orada da durum neydi arkadaşlar? Günlük bazda biz şöyle değerlendirmiştik. Bizim 1798 hedefimiz vardı daha önceki yayınlarımı izleyenler. O nereden geliyordu onu anlatayım size arkadaşlar. Şöyle bizim bir direğimiz vardı. Şöyle bir bayrağımız vardı hatırlarsınız. Şöyle de alt desteği vardı. Kabaca böyle bir şekil vardı. Şimdi biz bu kanalı arkadaşlar şurada kırdık. Yani bu flamanın yüksekliği kadar, kabaca şöyle yapalım yüksekliği. Yüksekliği kadar yukarı gitmemiz lazım. Bunu da yukarı koyduğumda arkadaşlar 1800'ler, biraz daha aşağı kaydırın bunu. 1805'ler gözüküyor. Yani kabaca 1800'ler bu flamanın kırılmasıyla beraber yukarı gitmesi muhtemel. Şimdi uzun vadede eğer aylık ve haftalıkta biz bozulma görmezsek aslında bu direkt bayrak formasyonu yukarı kırıldığı için bu bayrağın asıl hedefi şu direğin yüksekliği kadar yukarı gitmesidir arkadaşlar. Bu olacak diye bir şey yok ama teori olarak böyledir arkadaşlar. Şimdi eğer bu direkt yukarı doğru kırarsa uzun vadede 2000 dolarların söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. Bunun da koşulu aylık bazda 1664'ün altında kapanış yapmamak, gelecek ayda büyük ihtimal 1715'in altında kapanış yapmamak. Bunları sürekli değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Sürekli analiz yapmak lazım. O yüzden teknik analiz bilginizi bence artık bugünlerde çok artırmanız lazım veya bu işleri biraz yavaş yavaş bırakmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar yorumlarınız olursa videonun altına paylaşabilirsiniz. Ben yetişebildiğim kadar art niyetli olmayan kişilere hariç tutarsak sizlere yardım etmeye çalışıyorum, destek olmaya çalışıyorum. Kafanıza takılan bir şeyler olursa alta yazabilirsiniz. Sadece hocam alalım mı satalım mı demezseniz ona sevinirim. Hem al-sat tavsiyesi vermiyorum hem de al-sat tavsiyesi vermem yasal değil arkadaşlar. Ben teknik analizciyim. Geleceği bilemem. Ben kendimce, kendi analiz sistemime göre teknik analiz sinyalleri oluşturmaya çalışıyorum. Hem eğitim amaçlı hem de sizlere yardımcı olması amacıyla. Bunun dışında ben ya bir sene sonra altın şu fiyat mı olur, aşağı düşer mi, yukarı kırılır mı? Bunları bilemem arkadaşlar. Bilen kişi varsa da yalan söylüyor. Size kesinlikle bunu söyleyebilirim. Bir tek koşul olabilir bunu bilmesi için. İçeriden bilgi alması gerekiyor. Hangi yöne gideceğinin. Bu da altın dolar piyasalarında olmaz. Sadece hisse piyasalarında olur ve sığ hisselerde olur. İçeriden bilgi alarak sığ piyasaları yükseltiyorlardır. Bu Aselsan gibi, Türk Hava Yolları gibi hisseleri de içeriden bilgi alarak öyle çok kolay yukarı kaldırıp aşağı indiremezsiniz. Onu da sizlerle paylaşayım. Eğer yardımcı olacağım bir şey varsa dediğim gibi özetle videonun altına yazarsınız. Ben de size cevap yazmaya çalışacağım. Ve videolarımı arkadaşlar beğenirseniz abone olup videolarımı da beğenirseniz memnun olurum. Varsa yorumlarınız arkadaşlar devam edelim etmeyelim, yararlı oluyor mu olmuyor mu? Onları da paylaşırsanız arkadaşlar ben de kendimce değerlendiririm. Sizin geri dönüşlerinizi çünkü dikkate alıyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi hafta sonları, iyi bayramlar, iyi akşamlar.